Evet, Hamdi'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün e, yeni bir misafirimiz var biliyorsun.
Segway altı yüz.
Segway, sen e, çok sevmezsin ama altı yüz e, diyorlar buna.
Ki. Hmm.
Senin e, cüssene göre baktığımız zaman o kadar küçük değil. Ha?
Ha, evet bence de değil.
Yani büyüklüğü nasıl?
Gayet güzel.
E, bu bir de long serisi.
C F dört yüz elli vardı. Ondan.
Sence sen onları daha iyi yakından şey yaptığın için söylüyorum. Yani büyüklük olarak
Şöyle dört yüz elli ile aralarında fiyat farkı var mı bilmiyorum.
o önemli değil. Büyüklüğü söylesen.
Büyüklük olarak bu da yo, aynılar.
Değil mi? Büyük, büyük.
Aynı. dört yüz elli ile aynılar.
Yapma. Bak son çıkan dört yüz elli L bile bu kadar büyük değil. En azından bu kadar yüksek.
dört yüz elli L.
Evet, son çıkan. Bu kadar yüksek değil en azından.
Ha bu
Belki uzunluk olarak kurtarır.
ha yüksek değil, evet, onu biliyorum.
Ama bu kadar eskileri çok küçük bundan.
Ya binlik kullandım ben. Binlikte mesela C F'nin binliğini kullandım. O bunlara göre çok büyük. altı yüz yirmi beşliğini kullandım C F'nin gene. O bundan bir tık daha yüksek ama şey olarak
Bana bu kalıplı geldi ya. Bu binliğe yakın abi ya.
yok, aynılar ya.
Sen şimdi boyunu biliyorsun.
Yok biliyorum ama şöyle altı yüz yirmi beş bundan yüksek. Boyut olarak da ben sana şunu söyleyeyim.
Yani ben binliğe bindim. altı yüz yirmi beşliğe binmedim ama.
Binlik buna göre daha böyle şey ama daha yüksek diyebiliyorum.
Yani böyle bak biniyorsun. Ya bak. Burada bir yükselti var.
Yok güzel mi?
Oturdun.
Fiyatı neydi bunların?
altı yüz altı yüz bin.
altı yüz.
Ama kartla alıyorsun. Ee, kartla alıyorsun.
Kartını martını ben bilmem.
Ee, boyutu bence büyük. Yani öyle şey değil.
Yok ben küçük demiyorum zaten.
O eski Segway beş yüz yetmişlerle falan alakası yok.
Evet.
Ee, beş yüz zaten küçük ama bu altı yüz diye e, şey yaptıkları seri iyi.
Dur orada otur bakayım. Bir şey deneyeceğim.
Evet. Şimdi sence mesafe?
Evet. Ben şöyle söyleyeyim sana, long'la aynılar bence oturumlar.
Tabii long o büyük, son çıkardıklar çok büyük.
Aha.
Getir bakayım anahtarı. Getir. Korkma. Gel gel gel. Gel gel gel. Senin mi bu? Senin değil mi? Bu senin. Çalıştıralım. Evet. Ee, Evet. El freni var.
Evet, okey.
Çalışma buradan abi.
Evet.
Ses
Ses güzel, fena değil. Yani çok fazla olması bence kötü A T V'lerde de.
ama fazla bence.
O kadar.
Bana biraz fazla gibi geldi.
Yok o kadar. Yani daha aşağı.
Yani bu e, dört çekeri buradan burada.
Şurada.
Burada.
Segway'i bilmiyorum ama şeyler genelde istop özellikle.
E,
Şeyler e, C F L'de sürekli şey bozulma mevzusu var zaten.
önünü değiştireceksin akıyı. Bu akıyı
dört çarpı dört bozulma var.
muhtemelen bunda da vardır diye tahmin ediyorum. Şunun da akısını şöyle değiştireceğiz. Yok, yok. E, şeye bakalım.
Sen değiş açı.
Bunun bir şeyi var galiba.
Ne?
H bir L seri muhtemelen.
Evet.
Ona bakacağım şimdi. Burası.
Çocuk önünde.
Önümüzde, evet.
Yolda değil. Arka çeker diyorsun.
Allah Allah. Arka çekerden mi sadece? Bakalım.
Arka çeker.
Tekte mi? Nasıl kalkışı sence? Yani bu baktığın zaman tekte de çoğu şeyi yapacakmış gibi sanki. Böyle hemen takla atacakmış gibi hissiyat var tabii.
O A T V'lerin hepsinde.
Burada dördü almaya gerek yok. Birimize geçelim hemen. Böyle dursun.
Ya bunlarda en büyük avantaj şu an biliyorum.
El freni muhabbetini biliyorsun.
Segway'lerde en büyük avantaj şu. Fiyat performansta şimdi baktığın zaman
Yok bence fiyat performans değil ama ya. altı yüz iyi mi?
ama şu an şeye göre çok iyi. Segway yani C F'ye göre şu an fiyat olarak çok iyi. Yani şöyle düşün sen onu.
Niye altı yüz yirmi beşlikleri kaç para ki? Bu paralarda bence.
Emin misin?
Sen binlikle karıştırıyorsun, evet.
Yok yok ben sana şey diyeyim. Sıfır alımlarda bir bak bakayım. Bunun arasında yüz yüz elli bin lira oynuyor.
Rakamlarda
altı yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beşe bak. Bilmiyorum şu an fiyatları nedir de ben en son
ben en son baktığımda aşağı yukarı aynıydı ya. Çok fark yok.
ya doğrudur bilemem. En son şimdi şey güncel fiyatlardan bir haberim yok ama
Bununla ilgili şimdi e, normalde bunun önlerde arkalarda çantalar oluyor.
evet.
Bunu yaklaşık kaç kilometre oldu?
Yakıtını biliyor musun ortalama?
Anahtarı ben verdim mi hemen? Ya herhalde bir üç yüz kilometre falan oldu. dört yüz kilometre. dört yüz kilometre oldu. Yakıt yakıt yaklaşık böyle bir on iki, on üç. Ama dört çarpı dörde bu üç kere falan alınmıştır yani.
O bantı.
Genelde girildi de öyle çok girilmedi.
Bir offroad'a girilmedi anladığım.
Hmm. Genel olarak sanki bir eşeğe biniyormuşsun gibi hissiyatı var.
A T V'lerin hepsinde bu. En iyisine de binse.
Hepsinde var. Evet.
Hatta şöyle e, yakinen birkaç tane akrabamda e, binlik var. Hiçbiri binlikten memnun değil. C F'nin binliğinden memnun değil. Şu, birincisi çok kuvvetli olmaları, gaza bastığın zaman yerde durmamaları ve aşırı bir salınmaları var onların, tercih edilmiyor.
Evet.
C F'nin altı yüz yirmi beşini daha çok tercih ediyorlar. O da şuna bağlı. Ağır bir offroad yapmıyorsan, şehir içi kullanım yapıyorsan, işte çoluk çocuğunla biniyorsan altı yüz yirmi beş herkes daha fazla tercih ediyor. Çünkü binlik hem yüksek hem de çok kuvvetli. Gereksiz bir kuvveti var ya.
Hmm. Sence peki altı yüz yirmi beş bunun karşılığı o olduğu için söylüyorum.
Evet.
Eğer arada rakam farkı yoksa kesinlikle altı yüz yirmi beşi tercih ederim diyorsun. Doğru mu C F'deki? Rakam farkı yoksa.
Şöyle, ben şimdi altı yüz yirmi beşi kullandım, bunu kullanmadım.
Heh.
Diyeceksin ki ya şurada, buradayla alakası yok.
He, yol yapacağım tamam.
Çünkü yol yapman gerekiyor, bir araziye çıkman gerekiyor, dört çarpı dörtünü denemen gerekiyor. Lakin şöyle, yakinen dediğim gibi akrabalarımda bu olay var. Bunlar şimdi Segway'ı da kullanıyor, C F'yi de kullanıyor. Bunların babası biliyorsun Canem.
Evet.
Bunlar. Şimdi bundan Polarıs.
Polarıs.
Bunların aşağı doğru inmeye başlayınca bu da C F'nin, heh, bu da C F'nin bir tık altında kalıyor.
Ama onlar bir milyonluk makineler.
İster istemez fiyat performansta şu anda Segway.
Zaten çoğu özelliği aynı. Bunda da E S P var, vinç var.
Hatta şöyle, yani hiçbir eksiği yok. Hatta şöyle, ben şunu da biliyorum. Şu an C F'lerden daha iyi bir altyapıya sahip Segway. Yani parça malzemesi olarak
Bu lastikler herhalde ceset değil.
yok fiyat e,
Başka bir lastik koymuşlar. C F ceset kullanıyor galiba.
evet yok, onlar da değiştiler. Bu Obor diye bir marka kullanıyor da.
Değil mi? Evet.
Ama tabii daha bilmiyoruz.
Aydınlatması falan bunun güzel. Ee,
Ama bu da lastik çok iyi değil. Niye diye sorarsan beş yüz kilometre oldu, bak dişleri artık yemeye başlamış.
yok değildir. Değildir, değildir. Değildir. Bunda şimdi baktığın zaman değil mi?
Ama yakışıklı bir motor. Yok.
Öyle kötü değil yani. Bir de kartta taksitte alabilmen de bence çok güzel.
Ya tabii ki orası da öyle.
Önemli. Çok önemli.
Ama şeye gelecek olursak altı yüz lira e, bir A T V mi, bir offroad aracına mı gelirsek?
Ha, ona gelme çünkü bunu alan
<laughs> Evet, bu adamımız.
bu adam kullandığı için bunu, o yüzden offroad arabası kullanamıyor.
<laughs>
Mecbur bunu kullanıyor.
Onu da kullanır zamanla.
Ee, bunu kullanabildiği için <laughs> Yoksa güzel yani.
Yoksa şey gayet güzel.
Çok.
Bunlar da benim duyduğum, bunun için konuşmuyorum. Segway'larda duyduğum bir olayı söyleyeyim. Ee, egzozlarda bunlarda titremeden dolayı e, egzoz bağlantı noktalarından kopuyorlarmış. Sonradan e, işte yetkili servisi bunları tamamlıyormuş.
Hmm.
E, kulaktan duyma bir haber bu.
O zaten kanka bununla alakalı değildi. Bu şimdi daha yeni çıktığı için muhtemelen bunu şöyle söyleyeyim.
Çok yenidir. Yok, Segway anlamında konuştum.
Bu sonra belli olacak ama
Genel Segway anlamında konuştum.
şu diğer A T V'lerde böyle mi? Onu soracağım sana. Sıcak, felaket bir sıcak var.
Evet.
Öyle mi?
Kışın bile bindiğin zaman bu sıcaklık, evet.
Felaket bir sıcak var. Yani bunun sahibi bundan çok şikayetçi.
Yok, bu bütün A T V'ler.
Sesten çok şikayetçi.
Sen işte ben Canem'e bindim. Ee, sen sesi Canem'de gör. Bunlar abi hiç seksi değil, birbirini duymuyorsun.
Ama onunki seksi değil mi? Değil mi? Tamam. Ses, ses ve sıcaklık hepsinde var.
C F'de de hepsinde var.
Çöp. Ee, başka neyi söyleyebilirim?
Ön camı bu mecburi.
Eşek arabası, hepsi eşek arabası. Hepsi. Tamam. Ben bu, buna bindiğimde eşek.
Cross'a geçmek lazım.
Cam zaten hepsine muhtemelen uy- uyarlanıyor.
Evet. Bildiğim kadarıyla şu an Segway'da görmedim ben de.
O onda vardır vardır.
E, İlla ki vardır. Yok, ben görmedim.
Vardır çünkü bayağı da üretiliyor ya Segway. Bununla alakalı demiyorum ama geriye dönük aşağı yukarı aynılar.
Zaten aynılar ya.
Süspansiyonu benim anladığım kadarıyla hani daha önce asfaltta da bindim.
Şöyle şunu diyorlar. E, Segway'in süspansiyonu C F'den daha iyi diyorlar.
Vay be. Demek ki o ne kadar kötü.
İşte o neye göre kötü oldu? İşte asfaltta mı kötü, arazide mi kötü?
Abi biz şimdi biraz daha konfor odaklı bakıyoruz. Belki de çok yanlış yapıyoruz ama ama yanlış da yapmıyorum abi.
Şimdi ama bunlarda ama bunlarda da mesela ayarlı süspansiyon var mı?
Araziye ben gideceğim. Bak güzel, evet, şeye baksana.
Var. Bak, bak yok. Burada da var.
Sıvı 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 süspansiyon var abi.
Ya burada da var.
Çok güzel.
Bunun da ayarlı süspansiyonu var.
Evet evet. Yok, ben şunu söylemek istiyorum.
Ayarlı süspansiyonları var.
Biz şimdi normal arabayla offroad'a girdiğimiz için onda da konfor arıyoruz. Bunda da ister istemez bunu bekliyoruz.
Evet.
O geçişleri çok çok fazla hissettiriyor bu.
Şeye bakıyorum.
Yani hepsi böyle diyorsun sen de.
Hepsi, hepsi.
Hatta C F'nin süspansiyonu daha kötü diyorsun.
Daha yani kötü, bak neye göre kötü olduğunu konuşmak lazım.
Çünkü evet.
Şöyle. Şimdi dedik ya hani arazide mi kötü, asfaltta mı kötü, işte sektiriyor mu? Şimdi ben şuradan buraya yaklaşık iki yüz metre falan bindik ona.
Sektiriyor bence.
Arkasına bindik, sağına bindik, soluna bindik.
Sektirmiyor mu?
Diyebilirim ki bence bu şeyden daha iyi.
Daha iyi. Abi süper. O zaman süper. Yani demek ki bu zaten şu şey e, bu son modellerde geldi.
Ama bu arada kaç kişi? yüz, iki yüz, üç yüz
O süspansiyon sistemi hepsinde en başından beri yoktu.
var, var.
En eskisinde de o şey süspansiyonu var mı?
Var, var.
Emin misin? Var.
Ha Segway içinde var mı bilmiyorum.
Hmm. Segway için diyorum ben.
Ha onu bilmiyorum.
Çünkü bir önceki modellerde şu şey sistemi yoktu.
Ve şöyle
Sıvı sistemi yoktu.
hmm, çift kaliper bu arada.
Bildiğim kadarıyla. Evet. Abi yani fren sistemi falan güzel.
Sağlı sollu çift kaliper.
Yani Ya bu paralarda işte değerlendirme yaparken mad-, maddi olarak yani şu rakamlara diğerleri yakın değilse kesinlikle bu bu.
Ya bir de şöyle bu.
Kart, kartı da değerlendireceksin. Yani diğeri atıyorum altı yüz bin lira nakit fiyata veriyorsa bu altı yüz bin lira kartsa yine bu.
Evet. Şimdi şöyle mesela C F'nin kötü bir olayını daha söyleyeyim.
Çeki, çeki, çeki demirimiz zaten var.
dört yüz ellilerde C F herhangi bir eğimde böyle gittiğin zaman arka çeki demiri takılıysa laks diye yere yapışıyor.
Heh. Bunun biraz daha yüksekte.
Bu mesela bunun şeyi var bence. Hem yüksekti hem biraz daha da geride olduğu için C F'nin biraz uzun, uzun olduğu için de şeyde
Ha, onunki ekstra daha ya anladım. Şu koruma falan var mı onlarda? Şu alttaki hepsinde var mı?
var hepsinde. Hepsinde var.
Yani altla ilgili başka alt varsa iyi.
Kaydırıcılar var yani. Altta hepsinde kaydırıcılar var. Ama tabii şunlar faal midir orasını?
Faal faal. Onlar kesin kesin faal.
Evet faalmiş.
Onlar faal.
Faalmiş.
Ben şimdi şeye baktım. Ee, yani şu an bu, bu kilometreye kadar böyle bir problem çıkmadı. Yani öyle bir şikayetlik bir durum yok.
Ama bu sıcaklık anlamında dediğin zaman hepsinde bu mevzu var.
Var değil mi?
Var.
Yani genel anlamda
Sıcaklık var, bu sekme var. Senin tabirinle at kullanıyorum, eşek kullanıyorum.
eşek, eşek at iyidir. Eşek gibi. Yani bununla ilgili yani söylenecek çok bir şey yok.
Bu var, hepsinde var.
Yine de e, aklınıza takılan
Sana o zaman şöyle bir soru sormak istiyorum.
sor kapatalım.
Senin için A T V kullanılır bir alet mi?
Evet. Yani
Fiyat olarak da tabii ki düşüneceksin.
fiyat olarak değerlendirdiğim zaman bence gereksiz gibi.
Gibi.
Yani gereksiz gibi. Yani bu paralara hmm, yani U T V biraz daha zorlayıp U T V alınabilir. Çünkü daha çok araba gibi olduğu için
Şöyle altı yüz bandında şu an e, var, var, var.
aşağı yukarı bulabilirsin yani. Aşağı yukarı bulabilirsin.
Hatta Segway'in bile şu an o Milanlarda altı yüz yedi yüz bandında var.
Bilan. Evet evet. Yani sıfır almazsın. İkinci el.
Heh.
Ama tabii bunlar zevk meselesi. Yani ben altı yüz bine tekne de alabilirim.
Tabii.
Yani yerim varsa, koyacak bir imkanım varsa tekne hepsinden mantıklı.
E onu konuş. Biz o zaman <laughs> şeyi konuşalım.
Heh. Heh.
Yani baktığın zaman alınabilir bir makine. Yani fiyat olarak, e, güç olarak ama altı yüz yirmi beşin de güzel bir ciddi bir gücü var yani.
Evet evet evet. Yani yo, yo, yani bu da şey değil.
Var.
Güç konusunda ben asfaltta da kullandım.
Evet.
Böyle biraz tehlikeli hissettim, öyle söyleyeyim sana.
O ama hepsinde var ya. O yatma var.
İşte o yüzden bana mantıklı gelmedi biraz da. Tehlikeli çok, böyle her an kaza yapma potansiyeli yüksek gibi geldi bana.
A T V'ler için hepsi geçer.
Hep bildiklerimizi anlattık. Yani yine de kafanıza takılan bilmediklerimiz daha çok.
Ya da bilmediklerimiz. <laughs>
Ama çoğu şeyi az çok altyapıda biliyoruz. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa sor, e, soruları yorumlardan sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap veririz. Yardımcı olmaya çalışırız.
Evet.
Bugün bununla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Elimizden çıkarmadan, bizden kaybolmadan bir video çekelim dedik. Yoksa ee, böyle bir tura çıkmıştık bugün.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a ısmarladık.
Selamet.
Selam.